Etini bahçaya, şehir çemene, çiçekli bulağına, sen benimle gel. Çiçekli bulağına, sen gel. Gezek obaları, gezek elleri, her uzak seferde.
Artık olan oldu bize. Gelsen de bir, gelmesen de. Gelemeyiz biz yüz yüze. Gelsen de bir, gelmesen de. Hep kendini çektin naza. Yok bahara yahut yaza. Bıktım gayrı yaza yaza. Gelsen de bir, gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu. Giden gelmez bir handır bu. Dağ taş değil, insandır bu. Gelsen de bir, gelmesen de. Göreceğim bir boş kafes, ceset kalmış, çıkmış nefes. Nerede o can, nerede o ses? Gelsen de bir, gelmesen de. Serden geçti, artık bitti. Bu ayrılık cana yetti. O bir demdi, geldi, geçti. Gelsen de bir, gelmesen de. Gelsen de bir, gelmesen de. Farazi Ateş'e hoş geldiniz. Bu akşam Farazi ile kavuşmayı konuşacağız. Şems ile Mevlana'nın kavuşmasını, Leyla ile Mecnun'un kavuşmasını, Ferhat'la Şirin'in kavuşmasını. Belki sizlerle bizim kavuşmamızı konuşuruz. Hoş geldin Farazi.
Eyvallah, hoş gördük dost Ateş. Ya da Farazi ile Ateş'in kavuşması.
Veya Farazi ile Ateş'in kavuşmasını.
Şöyle diyelim, şöyle başlayalım istedim. Okuduğun şiir üzerinden gidelim. Gelsen de kavuşalım, gelmesen de. Yani gelse de gelmese de kavuşmak mümkün mü sence?
Elbette Leyla ile Mecnun nasıl kavuşmuş? Ferhat'la Şirin nasıl kavuşmuş? Şems'le Mevlana birbirlerine nasıl kavuşmuşsa bence bu kavuşmaktan bahsedelim. İki tenin birbirine sarılmasından ziyade gönüllerin, ruhların, aşkların, sevdaların kavuşmasından bahsedelim.
Yani kavuşmak tende olmadığı zaman sende olmuyor mu?
Çok güzel. Kavuşmak tende olmadığı zaman sende olmuyor mu? Kavuşmak, tende kavuşmaktan ziyade gönülde kavuşmaktan bahsedelim bu akşam biraz.
Ben şöyle düşünüyorum. Çok sevdiğim bir kadın geldi, kendi arzusuyla dizine yattı. Şimdi o sağ dizin yanağıyla mı kavuştu? Kalbi kalbinle mi? Senin gözün onun saçıyla mı? Ellerin kokusuyla mı? Hadi geçtim. Çok uzaklarda bir şarkı dinledi. Aklına sen geldiğinde kavuştun mu şimdi? İlla senin de aklına o gelmesi mi gerek? Biz kavuşmayı yanlış mı yargılıyoruz ya da sorguluyoruz? Yoksa kavuşmak mı bize yanlış?
Biraz da şartlardan dolayı insan kavuşmanın kıymetini anlıyor. Hani bazen klasik bir söz vardır. Seninle aynı ayı izleyerek kavuşmak istiyorum.
Aynı iklimde nefes alarak ya da.
Seninle aynı şehirde, aynı yağmur damlalarında ıslanmak istiyorum.
Biz zaten sevdamızı yağmura adamışız. Seninle aynı güneşe uyanmak bile kavuşmaktır bence. Ya kavuşmak soyutsal bir kavram olabilir. Sevgi gibi, aşk gibi. Hani basite indirgememek lazım. Ama bence kavuşmak peşinde koştuğun, kapısında yattığın, duvarlarının arkasına girmeye çalıştığın bir kadını dünyadaki en büyük başarın olarak görmek. Sadece görebilmek bile kavuşmak bence.
Peki kavuşunca bitiyor mu her şey? Ateş yeniden mi harlanıyor?
İşte bu güzel soru. Ateş farazi ise eğer yeniden harlanıp devam eder. Ama bir kıvılcımdan doğan geçici bir ateşse o ateş harlanmaz, söner gider. Biz zaten niye faraziyle ateş dedik? Farazi lüzumsuz bir ateşin aşk anlamına geldiği için.
Hakikaten lüzumsuz mu ateş?
Ateş sadece yakan mıdır? Ateş yanan mıdır acaba? Burada sevdiğin için yanmak da ateş değil midir?
Yanan ateşin başlangıcı yakan sonunu getirir belki. Ama yakan yanmaya devam ettikçe farazi bir ateş olur, sürer gider gibi düşünüyorum.
Peki bizi ateşe çevirenlerden de bahsedelim mi? Belki kavuşamadığımızı sandığımız ama gerçekten kavuştuğumuz bizi ateşe çevirenler.
Şöyle söylemek lazım. Biriyle kavuşamadığımızı aslında biz sanmayız. Sen ve ben gibi, bizler gibi gönül insanları kavuştuğunu her zaman hisseder ve fark eder. Önemli olan hissetmek mi? Gerçekten kavuşmak. Hissettiğinde de kavuşur musun? Hep soruyla gittim. Hep cevap bekledim. Ama zaten bizim temelimizde cevapsız sorular yok mu? Neden diye sormadık mı her zaman yapılan haksızlıklara? Hangisine cevap aldık? Ya da neden gözleri bu kadar güzeldi? Neden deryasında yüzmeme izin verdi? Neden saçlarını elledim ve bana tepki vermedi? Ben bu kadını neden sevdim? Hiçbir cevabı var mıydı bunların? Yani benim sorduğum her sorunun bir cevabı olmak zorunda mı sence?
Hayır.
O zaman biraz da cevapsız sorular sanki Ateş.
Şunu fark ettim. Aslında programın başından beri karşılıklı cevabını beklemediğimiz soruları soruyoruz birbirimize. Belki de cevabı olmayan soruları. Aslında kimse de cevabı olmayan soruları. Birini görüyorsun, tanımıyorsun onu. Sesini dahi duymamışsın. Sadece gözlerini aklından çıkaramıyorsun.
O zaman gözler mi kavuştu dersin?
Ben kavuştuğumuza inanıyorum.
Bence güzel. Ya da şöyle düşün. Benim geçen programdan da bahsettiğim gibi biraz. Ben ona sarıldım. Küstü bana, sarılmadı. Kavuşmadık mı yani? Ben kavuştum. Aşığım. Ölürüm yoluna ve sarıldım. Ara arkasını döndü. Yani bana şimdi kavuşmadı mı? Bence kavuştu. Bence sevdi. Ben...
Zaten böldüm Farazi.
Diyor, devam et.
Özür dilerim. Zaten sana olan sevdasından dolayı arkasını döndü aslında.
Küsmek sevme biçimidir aslında.
Diken gülün habercisi değil midir?
Kesinlikle öyle. Canın yansa da sevmeye devam ediyorsan gülün kıymetini sen biliyorsun demektir.
Güz baharın habercisi değil midir?
Eğer gülü kokluyorsan bahar sende güzeldir.
Kesinlikle.
Yani bazı muhabbetler çayla da güzel. Dostla içilen çay bin bir türlü badeden daha güzel. Biz iki dost yıllar sonra buluştuk. Hayalini kurduğumuz, her zaman içimizi dökmek istediğimiz şeyleri bir şekilde dostlarımızla da paylaşmak istedik. Kah kavuştuk, kah kapısında yattık. Kah aldık, evimize koyduk. Ya aslında derdimiz içimizde yanan ateşi bir yağmur damlasıyla söndürmekti bizim. Yağmur damlası yağdı, ateş daha alevlendi. Bizim isteğimiz bu ateşin bir ömür devam etmesi. Ve benim isteğim Farazi ile ateş buluştuysa eğer onu hiçbir şeyin söndürememesi.
O zaman şöyle bir şey geldi aklıma. Biz seninle ayrılmış mıydık, kavuştuk? Ya da ayrılmış mıydık ki birleştik?
Çok güzel yerdir. Biz aslında hiç ayrılmadık. Sesimiz kavuşmadı, yüzümüz kavuşmadı. Belki gözlerimiz kavuşmadı. Ama bir yerlerde sen nefes aldıkça, ben başka bir yerde nefes aldıkça, işte kilometrelerce uzakta aynı şarkıda hatırladık birbirimizi. Aynı şiiri belki okuduk. Belki bir sabah aynı güneşe uyandık birlikte. Yani aslında biz hiç ayrılmadık. Ama Farazi ile ateş yan yana gelip yanmalıydı. Uzaktan yanamadık. Tek derdimiz kor olmamaktı. Çok şükür onu da başardık. Şimdi şöyle bir şey yapalım istersen. Biz bu ateşin adına Farazi ile ateş dedik. Lüzumsuz ateş. Niye Farazi dedik? Niye ateş dedik? Biraz bahsetmek istedim. Farazi lüzumsuz. Farazi olan anlamında bir isim. Önce Fuzuli'yi düşündüm kendime. Çünkü örnek alırım. Fuzuli aslında lüzumsuz gözüküp de, fazlalık gözüküp de her zaman hayatımızda olması gereken bir öğe bence. Ama Fuzuli mahlasını kaldırabilecek kadar yüreğim büyük değildi. Ama Fuzuliydim. Yani insanların hayatında çok büyük bir yer kaplamasan da orada olmadığında boşluk yaratabileceğimi hissettiğim için Fuzuliydim. Biraz yeni nesil, güncellenmiş versiyon Farazi, işte Fuzuli'nin yeni nesli diyerek girdim. Bir ateş geldi yaktı, Farazi bir ateş oldum. Bu ateş kora döndü, aşkın ateşi oldu. Biz aslında Farazi ile ateşin buluşmasında şunu amaçladık. Farazi bir ateş yansın, dostlarımız kor olsun, bizler kül olalım.
Niye ateş?
Niye ateş? Belki çok yandım. Belki çok yakıldım. Belki yanmak istedim. Ama şu anda şunun farkındayım. Ateşler içerisindeyim.
Yanmaya devam eden bir ateş.
Yanmaya devam eden ateş. Ve bu ateşin sönmemesi için harladığım bir ateş. Belki hatırlıyor musun Farazi? Ya biz kimiz diye sormuştuk birbirimize.
Evet. Kimdik yani?
Önce bulduğumuz kimlikler ikimizin de aslında dost olduğu. Tabii bir programımızda yine dostluk üzerine, dost üzerine saatlerce konuşabiliriz ama bulduğumuz ilk kimlik dosttu. Sonra dedik ki daha özelimizde biz kimiz? İkimiz de birbirimizin kim olduğunu çözdük. Ben dedim ki sen Farazi'sin. Sen dedin ki sen de yanıyorsun, sen ateşsin.
O zaman buluşsun Farazi ile ateş, yansın tüm dünya.
O zaman buluşsun Farazi ile ateş, yansın tüm dünya.
Umarız dostlar yeni ismimizi beğenmiştir. Biz kendimize birer mahlas bularak aslında ayrışmadık. Aslında mahlaslarla buluşmayı tercih ettik. Farklı isimlerde de aynı kimlik olabileceğimizi göstermek istedik. Gerçekten kavuşmak bu değil mi? Farklı isimlerde, farklı kimliklerde, farklı zevklerde, farklı dünyalarda iki insanın aynı kimlikte buluşabilmesi. Evlilik olabilir, aşk olabilir, daha özelde dostluk olabilir, kardeşlik olabilir. Ne geliyor aklıma? Ben demiştim ki, benim ol, olmam dedi. Olacaksın dedim, abimsin dedi. Ben dedim ki, abi deme, abimsin dedi. Bak dedim, üstadın da dediği gibi, ben elmanın beni sevmesini beklemem. Ben elmayı severim ve ısırırım bir gün. <laughs> Yanlış anlama. En nihayetinde nasip oldu. Elma da benim oldu. Ben de zaten olduğum elmanındım.
Nasip olmak ne kadar sihirli bir cümle.
Değil mi?
Nasip olmak. Demek ki nasibinin duasını yaptın sen.
Evet, dualarımız nasibe dönüşüyor demek ki.
Duasını yapmadığın şey senin nasibin olabilir mi?
Galiba imkansız. Ya ben biraz daha reel bakayım mı bu olaya? Senin tasavvufi anlayışının az dışına çıkarak. Biz iyi enerji gönderirsek evrene, biz istersek hayat bizim istediğimizi örmez mi bize? Bir gün bir şekilde getirip önümüze koymaz mı? Emek verdiğimiz ne boşa çıkar ki sence?
Birileri bir şeyleri istiyor. Eğer çok istiyorsa elde edebiliyor aslında, bunu gördük. Ya şunu duymuştum biliyor musun? Dünyada son erkek sen, son kadın ben olsam bizim seninle ilişkimiz gene de olmaz. Elhamdülillah ne son erkek o, ben kaldım. <laughs> Ne son erkek bu kadın o kaldı. Biz birbirimizin olduk sonunda. İstedik. Güzel şeyler yaşadık. Ya bir olmak farklı bir şey oldu. Kavuşmak çok farklı bir şey oldu. Dönelim kavuşmaya. Biz dağıtarak gidiyoruz, farkındayım konuyu. Peki Ankara'yla nasıl kavuştun?
Niyet ettim.
Nereleri gezdin gezdin geldin değil mi?
Nereleri gezdim gezdim. 14 yıl sonra yine Ankara'dayım.
Ankara'yla kavuşmak heyecan katmadı mı hayatına?
Ankara'yla kavuşmak benim için bir sevdaydı. Benim için bir kavgaydı Ankara'yla kavuşmak.
Ne yemeklerle geldin değil mi?
Ankara'yla kavuşmak hayalimdi, niyetimdi. Ve sonunda aslında ben kavuşmuştum Ankara'yla.
Aslında hep Ankara'daydı.
Hep Ankara'daydım. En azından bir yarım değil, yarımdan fazlası Ankara'daydı.
Gelelim geriye. İkiden bir çıktığında her zaman bir mi kalıyor yani?
Bazen ikiden bir çıktığı zaman eksilmiyor, artıyor insan.
Aynen öyle.
Ben ikiden biri çıkarırken artmak için çıkardım ve artarak devam ediyor her şey.
Hoş geldin Ankara'ya Ateş. Ankara seninle daha güzel.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Farazi. Ankara bizimle daha güzel.
Hey.
Ankara kavuşmakla güzel. Ankara muhabbetlerimizle güzel.
O zaman bizim kavuşmamızın bir adı da Ankara olmadı mı ya?
Ankara oldu galiba.
Bir adı da Ankara oldu. Biz Ankara'da önce tanıştık, sonra kavuştuk. Peki tanışmadan da kavuşmamış mıydık? Yıllarca. Ya böyle bir dostun hayalini hakikaten kurmamış mıydık diyeceğim ama 15 yaşındaydım. Kaç yıl kurmuş <laughs> olabilirim bu hayali?
Hayalini kurmadığını söylemek aslında kendine, bana ve Ankara'ya ihanet olacak gibi geliyor. Farazi.
Şöyle, şimdi bir boşluk doldurmak değildi bizim dostluğumuz.
Elbette.
Biz bir zorunluluktan bir araya gelmemiştik. İki keşmekeş hayatın, iki farklı hayatın bir olup güzelleşmesiydi yaşadığımız aslında. Hala da öyle. Senin kaçtığın bir şeyler var. Benim içinde bulunduğum zor bir durum. Senin yanında duracak sağlam bir dosta ihtiyacın var. Benim bir Ebu Bekir Sıddık'a.
Çünkü benim insanlara güvenme problemim vardı. En yakınlarımdan bile yediğim darbeler kimseye güvenmemeyi öğretmişti aslında. Ben belki de güvenmekle senle kavuştum. Peki insan bir duyguyla da kavuşabiliyor mu yani?
Kavuşmayı arzu ettiğim birçok duygu var. Bu noktada aslında senin tezinin altına ben imzamı atarım Farazi. Düşünmeden, yargılamadan. Elbette kavuşmak istediğimiz çok şey var. Duygu da bunlardan biri. Duygular bunlardan biri. Paylaşmak duygusuna çok kavuşmaya hasrettim. Hala kavuşamadığım ama kavuşmaya niyet ettiğim birçok duygu var. Aslında bu akşam çok garip bir duyguya kavuştum herhalde. Belki bir çift göze kavuştum. Bilmese de, hissettirmesem de aslında çok da sorgulamıyorum. Bazen çok ütopik gelebiliyor bu duygular. Bazen çok anlamsızca gelebiliyor. Ama işin lezzetli kısmı da, haz veren kısmı da bu aslında.
Ya bu pandemi süreci şuna vesile olmadı mı? İnsanların yüzünü görmüyoruz artık. Her zaman istediğimiz gibi sadece gözlerini görüyoruz. Ve bizler diyeceğim, insanlar demeyeceğim. Bizler kalplere, gönüllerden akan, gözlerle konuşan, gözlerle insanlara yer edebilen insanlarız. Yani sen bugün bir çift gözle kavuştun. O gözler de belki seninle kavuştu.
Ya da görmek istediğimiz gibi mi görüyoruz acaba o bir çift gözü?
Biz görmek istediği gibi görenlerden olsaydık eğer, hissetmeden yaşayanlardan, bence daha bencil olurduk ya Ateş. Daha çok kendimizi ön plana çıkartır, daha çok insanları arkamıza alırdık. Ama biz görmek istediğimiz gibi görmedik aslında. Görmemiz gerekeni gördük bence. Ha burada şu var. Şimdi sen diyorsun ki ne yani? Ben gördüm gözleri beğendim de benim gözümü gören de beğendi mi? Ben de şunu diyorum. Bence farkında olmasa da senin gözünü gören de beğendi.
Belki de gelenlere ön yargımız şundandır. Bir gün gideceğinden korkmamızdır.
Herkes gitmez mi?
Gider. Turgut Uyar'ın da dediği gibi herkesin bir gideni var.
Giderken
Demiş ki üstad, herkesin bir umudu vardır. Bir savaşı, bir kaybedişi, bir acısı, bir yalnızlığı, bir hüznü.
Çünkü herkesin bir gideni vardır. İçinden bir türlü uğurlayamadığı. Çok güzel söylemiş Üstad.
Neye benzettim biliyor musun?
Neye benzettim Ferhat?
Son sigaraya. Yatmadan önce içtiğin son sigarayı bir düşünsene. Çok keyifli.
Evet.
Son sigaram çok keyifli. Ama bitecek. Gene de keyifli. Ben bitireceğim, söndüreceğim bu sigarayı biliyorum. Ama gene de keyifli. Yani bitecek diye sigaradan keyif almıyor musun sen? Bence alıyorsun.
Bitme korkusunu yaşaya yaşaya o adrenalinin en pik yaptığı anda bile o hazzın en sonuna kadar yaşayarak, keyif alarak tamamlıyorum.
Hayatta her şey biter. Ateş de bir gün söner. Önemli olan nasıl söndüğü, nasıl bittiği, nereye gittiği. Hiçbir şekilde bitmese ömür bittiğinde biter. Peki bitti bu ömür. Ne bıraktım arkamda? Beni saygıyla anacak bir çift göz bıraktım mı? Bir insanın kalbinde bir ağaç yeşerttim mi? Ya bana da iyiliği dokunmuştu. Bu adam iyi bir adamdı dedirttim mi? Bir kadına evet bu adam adam gibi adamdı, güzel adamdı, benim sevdiğim adamdı dedirttim mi? Bitsin varsın. Biz zaten iyiliğin ve sevginin bu dünyayı kurtaracağına inanıyoruz.
Göçüp gittiğimiz zaman arkamızda bir yetimi güldürebildik mi acaba? Bir hayvanın hayatına dokunabildik mi? Kötü bir insana kendine sorgulama fırsatı verebildik mi? Bu hepimiz için geçerli. Tüm yananlar için, tüm ateşi devam edenler için, tüm farazlar için geçerli bir şey. Önemli olan güzel bir isim bırakmak, güzel anılar bırakmak. Ve aslında düşündüğüm zaman biz yaptığımız kendi aramızdaki sohbetimizi kalıcı hale getirip tüm gönlü yararlarla, tüm bizimle bu düşünceleri paylaşanlarla, bizim gibilerle veya bir şeyleri paylaşmaktı.
Tüm bizim gibilerle.
Yani tek isteğimiz biz birilerinin hayatına bir şeyler katarken birileri bizim hayatımızda kendi aynasını görsün. Kendinden yansımalar görsün. Dostlar, programımıza son sigaralarımızla veda ederken Ege'nin incisi İzmir'imize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yanınızdayız, dualarımızdasınız. Allah'a emanet olun.
Son söz olarak iyilik ve sevgi kurtarsın dünyayı. Son sigaralarımızı yakalım. Elveda dostlar.